Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk defa farklı bir şey yapıyoruz. K-pop'un direkt TikTok versiyonlarını çekeceğiz. Biraz garip olacak çünkü ilk defa ben, ya şöyle diyeyim, sadece video çekmeye geçtim. Ben normalde zaten TikTok fazla izleyen birisi değilim. K-pop TikTok'u da ayrıca hiç izlemiyorum yani, hiç izlemedim. Yani birkaç defa falan böyle karşıma denk gelmişti. O da böyle şey gibi düşünün. Yani YouTube'da falan karşıma gelmişti. Öyle olmuştur. Bakalım izleyeceğiz. <laughs> Biraz garip olacak. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Geçelim. Bu arada video geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, video beğenecek olursa da beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Burada bu hanım ablamız <laughs> TikTok'ta en ünlü kadınlardan bir tanesiydi galiba. En son biri demişti sanırım. 100 milyondan fazla takipçisi var sanırım. Bakalım nasıl olmuş. Ey, klasik bu. TikTok dansı derken. <laughs> Oha. Kim bu? Yumo mu lan bu? Yo. Çıkartamadım. Bilen varsa yazabilir mi? <laughs> Felix mi lan bu? Herkese benzettim yemin ediyorum her çocuğu. Ey, skirt. <laughs> Abi bu da kendi TikTok dans yapıyormuş özellikle. Okey.
I'm the biggest artist in the fucking world.
Neyse <laughs> bir şey demek istemiyorum. Olabilir. Eyvallah. Saygımız var.
Are you dumb, stupid, or dumb? Huh?
<laughs> Peki abi. Güzel cevap. Oha lan. Sadece bu arada BTS'i gördüm ben. Direkt başa baktım birinci kim diye. Ardından da baktım da her yerde bizim çocuklar var. Sadece Ariana Grande girmiş yani 7'ye. O da düşmekteymiş zaten. Biggest. En iyisi. Oh yeah.
Play me like a dummy, like bitch, are you dumb?
Peki abi. NCT Dream'den olması lazım bu çocuğu. Bu şey değil mi ya? Hiç anne mi bu?
Dummy like bitch, are you
Yanlış mı biliyorum? NCT.
Boy, swag, soldier, get out the way. Me
Bir dakika lan. Mantığı anlamadım ama şeyden bahsediyor galiba. Ha, kim daha ateşli falan muhabbetine girmişler.
swag, soldier,
Hyunjin Reis geliyor.
pretty boy, me and my crew, we swaggin' in the room.
Yosang mı lan bu? Lan herkesi karıştırıyor. Hayır, Hyunjin'miş tamam. Bitmiştir herhalde. Tek attı reis. <laughs> Bunu görmüştüm ben. Birkaç tane izledim demiştim ya. Onlardan bir tanesi buydu. <laughs> Lan J.O.P. Hey.
<laughs> Yalnız yüz ifadeleri. Var mı bir oyunculuğu? Bir tık. Biliyorsunuz K-pop direkt hani şarkıcılar, idoller sadece şarkıcı olmuyor. Bir ton şeyde böyle yeteneklerini falan geliştiriyorlar yani. <laughs> Harbi ya bu arada. Çok güzel yapmışlar. <laughs> Uçtu lan. Bir dakika, bir daha görmek istiyorum. <laughs> Doğru mu bu arada? Ben de başta düşünmüştüm. Oha falan görmüştüm ya. <laughs> Güzel mantık. Kurguyu beğendim abi. <laughs> Adamlar yalnız var, güzel bulmuşlar ha. Helal olsun. Harbi böyle yani. Uf, çok kötü bu ya. Baya bir hard yani, sert. Gio'ya baksana. Yok oluyor kızlar. Joe'ya bak. Joe ne kadar tatlıymış bu arada. Ki olan ilk defa gördüm. Hey, ponçik surata bak. Herkes yalnız var ya, fit olmuş yani. Baksana nereden nereye yani. Kim lan bu? Şey değil mi? Subin değil mi bu? TXT. TXT <laughs> aynen mi Subin? Liderleri de kendisi biliyorsunuz.
Yes.
Pek anlamadım. <laughs> Ne alaka? <laughs> Fake love girdik. Ne kanka, giriş baya komik değil miydi? Bu reis baya baya BTS'in şeylerini çekiyor ya. İyi de dans ediyor. Oha. Baya bir zor yalnız. Yapamayacak bence. Oha. Of. Reis gittin sen. Biraz sanki bilerek yapıyormuş gibi geldi bana ama. Sırtıma bayağı acımıştır. TikTok'ta genelde öyle şeyler çok dönüyormuş ya. Bilginiz var mı bilmiyorum ama öyle diyorlardı genelde. Yani böyle izlenmek için falan çok bayağı bir kendini kasan veya yaralayan falan çok oluyormuş yani galiba. <clears throat> Ne diyor burada? <laughs> Peki. <laughs> Bayağı iyi değil mi? <laughs> Tam ben bunun güzelliğini yapacaktım ki öldürtmedi reis.
Like your cut, G.
<laughs> Okey abi.
I got bitches off the
Bunun K-pop'la alakası. Ha. Ha. Okey. Oha lan. Adam bayağı iyi iş yapmış ha. Dansın direkt durumlarına göre şey yapmış. Harflerine göre biçisini direkt değişik yani. Bayağı yaratıcı. Nasıl ya bu şey değil mi bu? Yeonjin değil mi? Oha. İyi yapmış ha. Şuş. Reis yok etti reis. Peki. My bias. Doğru mu söyledim bilmiyorum bias'ım ismini bu arada. O kadar çok grubun fandomundayım ki. Bir dakika, bunu izlemem lazım. What this SM okey. Reis çok hızlı geçiyorum bey. Yorum yok. Önce sonrası. Lisa'ya bak. Lisa makyajı da güzel bu arada. Çok boncuk gözleri var. Peki. <laughs> Vurulmuş gibi hissettim. Herkesin böyle ne bileyim. BTS'le ilgili bir şey yaptığını görünce falan diyecektim ki bu çocuk yine en baştaki çocukmuş. <laughs> Pardon. Ben diyecektim ne kadar çok insanlar K-pop ile ilgili TikTok falan yapıyor diyecektim ve herkes aynı kişi olduğu için. Ya da acaba kendi kanalı falan mı acaba bilmiyorum. <laughs> Peki. Ha. <laughs> Yalnız biraz daha sağlam vursa daha komik olabilirmiş yani.
Ne oluyor lan? Peki. <laughs> İyi. Ne bu? Aa, ne? Kalsın beni. Aa, ben dedim ne alaka falan diye. Oha, Stray Kids'in dokunduğu el şeyine kız kendini sığdırmaya çalışıyor. Changbin'in falan bu arada elini falan tam uyuyormuş galiba, onu anladım. Yok, az kalmış. Bu kim bilmiyorum. Felix. Felix'in elleri küçükmüş bu arada. Felix'in elleri bayağı küçükmüş he. Peki. Böyle bir şey olduğunu ilk defa görüyorum bu arada. İyi, Jisung'a bak. Ne burada anlamadım. Bakıyor tam ona. Kameraya mı bakıyor anlamadım ama. Tamam, terlemiş bayağı, okey. Okey. Ya my bias geldi. Aa, Jisoo'ya böyle şeyler görünce var ya içim yanıyor ya. Bir ara bir şey diyordu Jisoo. Ne diyordu o Jisoo? Bana sadece bir fan bile yeter falan diyordu yani kadın. Güzellik hadisesi ya. Oha, kadın ağlamış.
Okay. You crying?
Army'nin gücü işte. BTS'in gücü arkadaşlar.
Wanna hug?
<laughs> Adam da biraz alaya alıyormuş gibi falan geldi bana bu arada.
Jin? You don't want him to go?
Peki. <laughs> Benim yanıma. Jungkook'la ilgili bir şey gördüm de pek anlamadım yani, komik gelmedi. Ne? <laughs> Konseri izliyorlar beraber. <laughs> Babası kafayı yedi. Delirdi. Oyuncu Rex. Çıkar, göster. <laughs> Ya böyle şarkı da koymazsın kanka.
Ah, kıyamam. Kim var? Jonghyun mu? Bu Twice'daki kız aynen. Uf ya mal mal şeyler ya, bak sinirim bozuldu yine ya. Çekilen acılara bakar mısın yalnız?
You will.
Peki. Dahyun da çok şey değil mi ya böyle boyu falan, ben ilk önce Dahyun'un boyunu falan gördüğümde şok falan olmuştum da vücut orantısı o kadar değişik kızın, güzel ki böyle hiç belli etmiyor yani. Ama Chiwoo'nun yanına falan gelince belli oluyor yani.
How many fucks do I get? Zero. Exactly. So therefore your comment is irrelevant.
Ne oluyor lan?
J-Hope. J-Hope dancing dope.
<laughs> İyiymiş.
J-Hope dancing dope with a rope.
<laughs>
J-Hope dancing dope with a J-Hope rope. J-Hope dancing dope with a J-Hope rope and an envelope on a slight slope. J-Hope dancing dope with a J-Hope rope and an envelope on a slight slope with the Pope with J-Hope soap.
Ne? O ne lan öyle? Neyse güzel uydurmuş yalnız. Benim teksti mi? Peki. <laughs> Okey. Okey. <laughs> Jimmy. Jimmy de gülünce gözleri tamamen yok oluyor bu arada ya. Okey. My bias'ın gücü yerli. Bir tekrar görmek istiyorum. Ne yazıyor burada? <laughs> İyi. <laughs> Ben tek ben seviyorum falan diye düşünüyordum bir ara. <laughs> Böyle V'yi falan böyle diye. Böyle erkek fanlar çıkınca hoşuma gidiyor yani benim de. <laughs> Neyse kameraya niye vuruyor anlamadım. Gözleri çok ponçik ya, büyük ya Stray Kids'in. Direkt üyelerim falan böyle. Özellikle Felix'in yani. Sugar Daddy. <laughs> Falan var. This guy. Doğru bu arada. <laughs> O kadar doğru ki. Daha deminki durum. Tamam. Oyuncunun boyunu koyun. Oyuncunun. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs>
Idol.
Song.
<laughs> Olaya bak lan, oha.
Song.
There's a lot of them. 17.
Yes, song.
Senin aynen bu. <laughs> Allah bayağı iyi yalnız.
Something kids. Something menu.
<laughs> Something Kids diyor bir de Allah.
Mo. Icon.
Song.
Ha, bir aydan bahsediyor, liderlerinden bahsediyor. Kadın biliyormuş bayağı yalnız ha. Ha şey değil mi bu? Dap. Evet. Rapping. <laughs> İyi peki. Kai'nin visual peki. Ne oluyor oğlum, bir dakika. Nasıl düştü oradan anlayamadım başta. Peki. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Güzel editlemişler yalnız. Loona'nın bir tane iki tane videosu var bende ama pek Loona'yı isteyen yok galiba ya. Çekmek istiyorum, kanalımda isteyen olursa çekeceğim de bakalım, pek isteyen yok ama. What? Okay. TXT mi lan bu? Pek anlayamadım. Taeyeon falan mıydı acaba? <laughs> Kadına bak ya. Herkes seviyor oğlum BTS'i. Bayağı kısa. Ha, grupların direkt en kısasını gösteriyor. Bende ne kadar kısalmış lan? Bende belli 5 falan da galiba ama. TXT baya baya koymuş yalnız ha. TikTok'a girmiş yani. Kayıya bak. Kayının görseli. Wow. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oha. Ne oldu lan? Üzüldüm oğlum. Niye vurdun öyle?
Niye öyle vurdu? Hyunjin değil mi bu? Changbin mi vurdu? Oha lan, bir durumu bileniz varsa yazabilir mi? Niye öyle bir şey yaptı ki? Ciddi bir şey falan mı oldu ondan sonra, pek anlamadım. Bayağı bir ciddi duruyorlardı çünkü. Goy goy falan da geçmiyordu sanırım ya. Kötü oğlum lan. Neyse, bileniniz varsa yoruma yazarsa oradan görürüz tam olarak olayı. Peki abi. Üzdü. Ryujin, my bias. Bence Ryujin'in şey durumu çok şey böyle sert rolü. Artist şekilde durması falan bence Ryujin'e daha çok yakışıyor ki Mafya şarkısından zaten sonra herkes bu durumu falan böyle netleştirdi yani. Harbi falan çekmeye başladı. Ha, ship mi lan bu? Neyse ship. Shiplerle aramız yok. Geç abiciğim. Arkadaşlıktan falan bahsediyor olabilir bilmiyorum ama izlemek istemiyorum böyle şeyler genelde kanalımda. Ha, erkek arkadaşlığı falan böyle yakın yakın olabilir ama karşı cins falan böyle, çünkü öyle şeyler çok böyle saçma sapan çünkü kurulabiliyor. Hani mesela çok yakın arkadaşlar da var. Bang Chan'la mesela Twice'tan sana falan yakın arkadaşlar böyle bayağı falan iyi yani. Telefonda falan konuştukları falan oluyor, hatta canlı yayınlarda falan olsun. Bunları falan görüyoruz ama böyle hani böyle bir kere bakışta böyle normal karşıdan gelir mesela bir insan bir insana bakar. Hani onun bile durumunu çıkartıp insanlara böyle saçma sapan böyle ship mip çekmeye falan çalışıyorlar. Böyle bayağı bir sinirleniyorum yani. O yüzden gerek yok. Ay. Peki. Farklı bir şey görecek miyiz kanka? Oha, arkadan bitiyormuş. Ses açınca anladım. Oha. Oha lan, fena değil. Hı, iyi he, fena değil. <laughs> Güzel güzel, bak bunlar ikonik şeyler. Güzel, iyi tutturmuş kadın. Peki. <laughs> Baştaki reisler değil mi bunlar? <laughs> Ben bu çocukları baya baya beğendim bu arada. It's a boy Lucas. İzleyebiliriz belki bunları belki ileride. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Muazzam abi, bir şey demiyorum ben.
Ne? Bu geri sararak yapılmış bir şey galiba.
Taehyung, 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 and Taeyong.
Ha, aynı çocuk. Aynen, bu çok karıştırıyor ya bu arada. İnsan var ya böyle hani doğru mu söylüyor yanlış mı söylüyor onu düşünüyor böyle, bayağı bir karıştırıcı yani.
Taehyung, Taehyung, Taeyeon, and Taeyang. Taehyung, Taehyung, Taeyeon, Taeyang, and Taeyong. Taehyung, Taehyung, Taeyeon, Taeyang, Taeyong, and Taemin.
Ama ben şu an karıştırmıyorum da ilk başta <laughs> öğrenecek için karıştıracak bir şey.
Taehyung, Taehyung,
<laughs> Reis durduramıyor.
Taeyong, Taeyang, Taeyong, Taemin, and Tae. Taehyung, Taehyung, Taeyong, Taeyang, Taeyong, Taemin, Taein, and Taebil.
<laughs> Manyak ya. O Yoongi. Aha. <laughs> Çok eğleniyorlar ya vallahi helal olsun. Anası şaşırdı Jake. <laughs> Boya. <laughs> Regre. <laughs> Abisini tebrik etti. Jimin'inki biraz daha iyi sanki. Daha böyle canlı, daha erkeksi duruyor. Bunu biliyorum ya. Aa, Jen'in bileği, panik atakları falan. Uf. Çok kötü kadın ya. Baya baya bir şey yaşıyor ya. Üzüldüm ya. Kim bunlar bilmiyorum bu arada. Kim lan bu? Jesse falan değil değil mi? Benzettin mi? Yok değil ya. Bitmiş. <laughs> Ben de bekliyorum ne gelecek diye. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, TikTok videonun devamının gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.